İşim gücüm budur benim. Gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken. Uyanır bakarsınız ki mavi. Deniz yırtılır kimi zaman. Bilmezsiniz kim diker. Ben dikerim. Dalga geçerim kimi zamanda. O da benim vazifem. Bir baş düşünürüm başımda. Bir mide düşünürüm midemde. Bir ayak düşünürüm ayağımda. Ne halt edeceğimi bilemem.
İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum, duyurmayın anama.
Otur şöyle lan. Sattım be. Sattım işte. Ne var öyle bakacak? Sizler için kiraladım bu masayı. Başka kimse oturmayacak. Çay bedava. Öğlenleri köfte ekmek. Otur. Niyazi öğretmen de gelecek. Dükkan benim değil mi ya? Sattım işte. Birahane yapacaklarsa bana ne? Yapsınlar. Millet bir bardak bira yuvarlayıp videoda renkli şovlar izleyecekse bana ne be? Başını alıp gidemezsin. Niyazi öğretmen gelecek. Rakı içeceğiz bahçesinde. Oh be, mis gibi et kokuyor.
Etler hazır hoca. Hadi be! Nesin lan, nesin ha? İş beğenmezsin. Adam beğenmezsin. Nesli tükenmiş bir tipsin Don Kişot! Ulan karın tabii kızacak sana. Uyan ulan uyan, kendine gel şaşkın! Herkes gibi olacaksın. Çevrene ayak uyduracaksın. Bizim gibi! Bu yenilmekse yenileceksin. Teslim olmaksa teslim olacaksın.
İnadı bırak Dursun. Özel derse özel ders ver. Bak bana, kısa zamanda evimi aldım. Arabamı da alacağım. Bir zengin çocuğu var ders almak isteyen. Vaktim yok. İstersen sen al hele. Söz ver ulan. Söz ver yoksa bir daha borç kitap vermem sana. Bir daha rakı içmem seninle. Söz ver. Yoksa türkümüzü söylemem bir daha. Söz ver ulan. Söz ver de gör. Bizim de yüreğimiz soğumadı daha.
Hekimoğlu derler benim aslıma.
Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime. Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime.
Hadi artık sıkılmadınız mı?
Zaten bitirmiştik efendim.
Daha yorulmadık ki anneanneciğim.
Canım, Bülent'in ilk kez sıkılmadan bu kadar çalıştığını görüyorum.
Yalnız dersten değil ki spordan da konuşuyoruz.
Aferin sana. İzninizle.
Onlar annemle babam. Libya'dalar. Büyük bir iş aldılar. Onun başındalar. O da Sibel teyzem. Üç ay önce İngiltere'ye gelin gitmişti.
<laughs> Sen de hayret edersin. Bülent yeni hocasına o kadar çabuk alıştı ki.
İyi.
Gidiyor musun hemen? E, yazlık işini konuşacaktık hani?
Bak karıcığım, sabahki toplantı tam yedi saat sürdü. Akşama da Arap iş adamlarıyla yemek. Canım burnumdan geliyor. Bir de bu işlerle beni sıkma. Sen nasıl istiyorsan öyle ayarla.
<laughs>
Tatlım.
Merhaba. Niyazi öğretmen özel derslerden bir ev almış. Hazırla sofrayı. Biz de bir öğünlük bir şeyler aldık işte.